Namaz kılmayan adam Allah'a itaat etmiyor. Allah günde 5 defa gel diyor, gelmiyor. Ya adam çocuğunu çağırıyor 2 kere. Üçüncüsünde tekme tokat dövüyor ya. Çocuğunu niye? Gelmedi. Ben senin babanım. O da senin Allah'ın Celle Celaluhu. Seni yaşatan, yaradan, rızkını veren. Gel diyor, gel kulum. Zorla da değil. Sadece müezzin bağırıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gelmiyorsun. Sonra işler takla. Çocuk isyan ediyor. O hanım bozuk. Babamla aram kötü. Kardeşim şöyle. Abi var. İlla ki var. Bak illa ki namaz kılmayan evde bir tanesinden, evinden de mi? Anasından çıkar, babasından çıkar, yan komşusundan, üst komşusundan, alt komşusundan bir yerden çıkar. Yakın akrabasından çıkar. O adamın bir şekilde Allah Celle Celaluhu burnundan getirir. Abi namazsızlık beladır. Ölürken başına gelecekler. Ölürken başına gelecekler. Ani ölür, tövbe fırsatı olmaz. Bir insan ölmeden evvel buyurun bir kelime şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyemezse sıkıntı. Namaz kılmayan adama Allah Celle Celaluhu bu kelimeyi nasip etmez. Şeytan ona musallat olur. Şeytan onu bir bardak suyla kandırır. Ani ölümler. Her gün haberlerde görüyoruz. Trafik kazası. En çok trafik kazası genelde. Ya da görüyoruz ya, sokak ortasında infazlar çıktı şimdi. Sokak ortasında adam yanından geçiyor, tak sıkıyor gidiyor. Bak bu kadar. Bunlar işte ani ölümler. Bak ölürken başına gelecek. Aniden ölür, tövbe fırsatı olmaz. Allah Celle Celaluhu niye? Her zaman söylüyoruz. Tövbesini geciktiren hadis-i şerif. Tövbesini geciktirene tövbe nasip olmaz. Hadis. Tövbeden adam ne yapar? Evvela namaza başlar. Namaz kılmayan adama zaten aniden ölüm musallat olur. Ne tövbe eder, ne kelime-i şehadet getirir. Gideceği yer malum. Allah Celle Celaluhu mahşerde affetmezse orasına bir karışmaz. Ama Allah Celle Celaluhu namaz kılmayana benim ona cennet vaat eden bir sözüm yoktur diyor bak. Namaz kılmayana benim herhangi bir sözüm yoktur. 5 vakit namaz kılana sözüm var diyor bak. 5 vakit namaz kılana Allah Celle Celaluhu diyor ki benim sözüm var. Onu cennete alacağım. Ama namaz kılmayana böyle bir sözüm yok diyor. Herkes kendine pay bilsin. 2. Ölürken bakın bu benim çok acayibime gidiyor ya. Ölüm sancısı zaten çok acayip.
Şöyle iki tane tarif var. İki tane tarifi. Ters kancalı bir sopa düşünün. Ters kancalı. Mesela kancayı taktığın zaman ne olur? Ne varsa yırta yırta gelir değil mi? Bunu en basit örneği balık misinası. Balık misinaya kancayı bir takıyorsun değil mi? Balığı çekiyorsun. Kurtulamıyor. Komple ters kancalı bir sopa düşünün. O sopayı ıslak yüne, hadiste tarif böyle geçer. Islak yünü batır, çek. Onu çektiğin zaman o yünler nasıl parçalana parçalana çıkıyor. Ölüm acısı insanın ruhu çekildiği zaman, yani Azrail Aleyhisselam ruhunu çektiği zaman aynı öyle bir acı. İkinci bir rivayette sanki diyorlar insanın ağzından koca dikenli bir ağaç, koca dikenli bir ağaç çıkartılıyormuş gibi acı çeker. Sağlam bir Müslüman tereyağından kıl çeker gibi. Namaz kılmayanın başına gelecekler. Sanki diyor ölürken dünyanın bütün demiri, bütün dağları, bütün denizleri, aklına ne gelirse odunları, bütün ağırlıkları sanki o adamın omzundaymış gibi. Kolay bir şey mi ya? Ya kucağında çocuğu adam 5. kata zor çıkartıyor. Canım çıktı diyor. Bir torba çimentoya atıyor. İkincisinde böyle tökezleye tökezleye gidiyor. Bunlar basit 50 kiloluk bir şey. Ya da taşısın 100 kilo taşısın. Dünyanın bütün demirleri ne demek? Dünyanın bütün dağları. Sanki diyor o adamın sırtına yüklenmiş gibi. Ve aç ve susuz ölür. Aç ölür. Dünyayı da yese. Mesela adam, basit bir örnek verelim. Restoranda yemek yiyor. Namazsız. Tıka basa da dolmuş. Değil mi? O anda ona ölüm musallat olursa aç ölür. Ama nasıl aç biliyor musunuz? Şöyle düşünün. Ramazan'da biliyorsun bu sene birkaç senedir 17 saat oruç tutuyoruz. Akşam üzeri insan artık açlıktan belli bir şey şuur falan gidiyor yani kafa gidiyor. Değil mi? Herkes bu zorluğu biliyor yani. Ve düşün belki de senelerce yemek yememiş gibi bir ahvalin olacak. Senelerce yemek yememiş bir açlık olacak. Ve dünyanın bütün denizleri, bütün nehirleri, bütün okyanusları içilse namaz kılmayan adamın susuzluğu gitmeyecek. Yanınızda vefat eden biri görürseniz, olur belki yakın akrabanız olur, bir şeyiniz olur. Pamukla suya batırın, ağzına su değdirin. Niye? Şeytan adama son nefeste gelir. Elinde bir bardak buz gibi suyla. Bu sahihtir. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelecek, ya şeytan gelecek. Namazsız adama gelecek tek bir şey var, şeytan. O susuz haliyle, bakın o susuz haliyle şeytan elinde buz gibi suyla gelecek. Diyecek ki bana imanını sat, bana iman et, sana bu bardak, bir bardak suyu vereceğim. O anda düşünebiliyor musunuz ya? Ne yapacak insan? %99.9 kabul edecek. Ne olacak? İman gitti.
5 vakit namaza riayet eden adama şeytan gelemez. Gelecek olan bir kişi var. Alemlerin efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem.